Ve herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hellblade Senua's Sacrifice oynayacağız. Hellblade hatırlayacağınız üzere iki bin on yedi civarında çıkan bir oyundu ve oyunun oynanışından ziyade aslında e, bir nevi bir sanat eseri olduğunu düşünenler vardı. Çünkü oyunda görsel olarak ve işitsel olarak çok güzel e, şeyler vardı. Çok güzel e, gösteriş vaat ediyordu bize. Ben de Hellblade Senua's Sacrifice oynayacağım. Çok fazla konuşmamak istiyorum. Altyazılar açık ve Türkçe. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Mümkün olduğunca sinematik yerlerinde konuşmayıp hikayeyi hep beraber izleyelim istiyorum.
Hello.
Evet.
Who are you? Doesn't matter. Welcome. You're safe with me. I'll be right here, nice and close so I can speak without alerting the others. Let me tell you about Senua. Now, her story has already come to an end, but now it begins anew.
What's happening? It's breathing. Dead. It's breathing. It's breathing. He knows. He knows she's getting closer.
He can feel her coming closer.
They're watching. She's getting They're watching.
Kafanın içindeki sesler sürekli şey diyor. Hani yakındalar hissediyorum, geliyorlar falan böyle.
Watching. They're watching.
This is a journey deep into darkness.
It's over. They're watching. They're watching. They hear you.
There will be no more stories after this one.
What is she doing? Why is she doing this?
Saç tasarımı falan efsane zaten.
They're watching. They can feel you coming.
Why doesn't she turn back?
She's doing this for him. She wants to rescue him.
He's already dead.
They can feel you coming.
Quiet. Oh, how rude of me. I never told you of the others. You hear them too, right? They've been around ever since the tragedy. Well, that's not quite true. Some are old, some are new, but they've changed. I think the darkness changed them, just like it changed her.
Senua kim? Tabii daha bilmiyorum hikayeyi.
Can you see them?
Onları görebiliyor musun? Orada.
Why isn't she looking?
Niye bize bakıyor?
Why aren't you looking?
Niye bakıyorsun falan diye böyle.
Look, up ahead. You see it too?
You promised you can't.
Yes, it is real after all.
Sürekli kafasının içindeki sesler konuşuyor. Geleceğini söz vermiştin. Ha orada niye bana bakıyorsun falan diye böyle bir psikolojik bozukluk var bence.
She's finally arrived in the land of mist and fog. The place the Northmen call Hell.
Hell. Hell bildiğimiz hell herhalde. O kültürden gelen cehennem.
It's not safe.
Go back, go back, go back.
Kafanın içindeki sesler buraya gelmememiz için tekrarlıyor abi.
It's not safe.
Burası güven değil. Git, geri git, geri git, git. Burası senin için değil. Burası güven değil. <laughs> Tabii merak ettim. Onları görebiliyor musun? Onlar seni görüyor. Ben mümkün olunca bu kafadaki sesleri çevirmeye çalışayım size. İyisi mi? Ama sesleri dinleyin istiyorum yani.
Look around and you'll see them. The drowned, the sick, the slain.
Ben de kafamı çeviriyorum.
Here they lie, rotting in the fields and rivers of hell. But the dead don't always lie still here. This is not a place of rest.
Rest burada dinlenmekten ziyade şöyle, rest in peace derler yani ölülerin arkasından. O şekilde düşünün.
Going to do that to you.
Dinlenmek değil de böyle öldükten sonra beklemek.
Can you see them? Can you see them?
Hani orada ölüler dinlenir diye bir alın şey var.
They're going to do that to you.
Hani o dinlenmek o dinlenmek abi. Yatmazlar. Ölüler her zaman burası yatılacak, burası ölümden sonra yatılacak bir yer değil demek daha mantıklı olabilir.
They're watching her. They're watching her.
You're so close.
Çok yakınsın. Karanlığa çok yakınsın. Geri dön. Bunu hissedebiliyor musun? Değil mi? Nereye geliyoruz ama?
What is she thinking? I can tell you. She's afraid. Wouldn't you be? You'd think she would get used to it by now after so many years. But the darkness, it just builds onto itself, growing stronger, towering over her. You might try and ignore it, turn away. But it's always there, just out of sight, where you're most vulnerable.
Ne bu darkness acaba yani? Neyden bahsediyor? Çok merak ettim.
It's like it knows that just enough light
Oyunun arka plandaki seslerini kısmayacağım abi. Mümkün olunca duyun diye çünkü.
is all you need to see it suffocating.
İşitsel olarak dediğim gibi güzel bir deneyim vaat ediyormuş bize. Etrafa çeviremiyorum kamerayı ama böyle. Ben bakamıyorum. Sadece sinematik gibi düşünebilirsiniz burayı.
They can feel you.
Who are they? Onlar kim? Sürekli bizi hisse-, seni hissediyorlar, seni görüyorlar. Onlar ne?
You might think she's brave to go on this journey on her own, but it isn't bravery that drives her.
Ölüler mi acaba?
Bravery only means something to those afraid of death.
Yes.
Senua's fear runs far, far deeper.
Senua bu anladığım kadarıyla. Bizim karakterimiz adı. Bir sacrifice yani bir fedakarlığımız var. Acaba neyin fedakarlığı? Senua'nın fedakarlığı. Kurbanı diyebiliriz sacrifice'a. Tabii kurban, fedakarlık. Acaba hangi anlamda? Ya da kendini öldürüp hem kurban hem fedakarlık mı olacak? Bakalım.
Üstündeki şeyler sürekli böyle pıt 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 atıyor. Evet. Şimdi bir E S C yapacağım kontrolü bana verdiğinde. Hani W A S D'ye basmamı istediğinde.
What is she looking at?
Bunu bozmak istemiyorum çünkü E S C'ye basıp.
What is she leaving behind? I know what she's thinking. I hear her thoughts.
İşimiz kafamızdaki sesler sürekli gülüyor bize.
It's not too late to get into the boat and go back. No one will judge her. No one will ever know. Oh, she heard us.
Oo.
There's no going back.
Evet, artık geri dönüş yolunda kapatmış oldu.
You can't do it.
Bunu yapamazsın falan diye böyle gülüyor kafasındaki sesler.
Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering. There's nothing to go back to, and worse to look forward to. Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story.
Yalnız oyuncuyu çok güzel oyun içine çekiyor. Evet, şu anda verdi. Sanıyorum ki. Evet. Şimdi hemen bir E S C yapacağım. Niye E S C yapacağımı hemen söyleyeyim. Kontrolleri zaten biliyoruz. Fotoğraf modu diye bir mod da varmış. Onu da <laughs> merak ediyorum. Tamam, hepsi gördüğünüz gibi çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek. Çözünürlük çok yüksek. Bakalım. Home tuşuna da basıp fotoğraf modu neyse onu açmak istiyorum ya. Savaş zorluğu. Otomatik kalsın. Fotoğraf modunda açık yapalım. Ne oluyor öyle olunca? Acaba fotoğraf modu dediği olan şey mi?
You have to take a closer look to see. Why isn't she focusing? She needs to focus now.
She needs to use her eyes.
Abi çok konuşuyorlar. Görmen için gitmen lazım. Niye odaklandın? İşte gözüyle odaklanması lazım vesaire diye diye. E. Ha, E ile bakıyorum.
Do not forget my story, Senua, because your darkness comes...
Yazmıyor bu arada. Ha.
Do not forget my story, Senua, because your darkness comes from hell, and your fate lies there.
Pardon, E'ye basılı tutmam lazımmış.
They say the burning of a corpse will take you straight to Hela's gate, but gods and the living will follow this path. You must leave the Isles of Orkney across the eastern sea and find a road that leads north and down through deep, dark valleys. After nine nights of riding, you will follow a great river and will find a bridge covered in gold.
Bir şey gibi. Kehanet gibi dokuz gece boyunca at sürdükten sonra.
The path to Helheim goes from there, across the river of knives that flows from the dark world of Niflheim.
Tamam. Okey. Bitti herhalde muhabbet. Şimdi arkadaşlar dokuz gece at sürmemiz gerekiyor. Evet, devam edelim.
Acaba benim nereye baktığımı falan bilip şey yapıyorlar mı? Bu arada karakter korkuyor.
Back. Go back. They're coming. Coming now. You just stay
The darkness is coming.
Arkada.
Yearns for life. Hungers for it. Like a pack of wolves on a hunt. She's not stopping. Not this time.
Oyun bir anda dabbeye döndü. <laughs> Ama başarılı yani. Bu Truva atına benzeyen şey ne?
The land of mist and fog. The old fool was right. What was it he said? The river of knives across which lies the halls of hell. The place they call Helheim.
Bu kafa kimin?
He's lost.
Where are you? I hear you. There's no doubt about it.
He's lost.
The source of the darkness is in Helheim,
They're calling.
and the goddess Hela holds his soul there. Come. Her dear beloved,
Oğlumuz mu Dillion veya onun oğlu mu?
Dillion.
Çocuğu, kızı olabilir Dillion. Tam bilmiyorum ama. O öldü, onun ruhunu bir şeye mi adıyoruz?
What is she doing? Why is she doing this? Why doesn't she turn back?
Dur.
She's doing this for him. She wants to rescue him.
Şöyle yapalım.
He's already dead.
Her zaman göremeyebiliyorsunuz çünkü.
But his soul is in Helheim. His soul still lives. She needs to save his soul. She wants his soul to be at peace. She needs to lay him to rest.
The bridge to Helheim.
Do you know where he is? Where are we?
I forget its name. She forgets too.
She'll never make it.
But she does remember that only the dead may cross it. That part wasn't so easy to forget. The old fool said there was a hidden path up to it. Let's see, shall we?
Bu arada kafadaki sesler sürekli tekrarlıyor başaramayacaksın diye.
The Northmen speak of nine worlds. The world of men they call Midgard. Sky gods dwell in Asgard. The gods of earth, harvest, wind, and sea dwell in Vanaheim. The good elves dwell in Alfheim. The evil ones dwell in Svartalfheim. The mountain giants dwell in Jotunheim. The fire giants dwell in Muspelheim. Niflheim is the world of ice and darkness. Only the dead dwell in Helheim, and that is where you must travel.
Bitti herhalde muhabbetini. Biz sanırım kaybettiğimiz biri, işte çocuk, eş, kardeş. Buna ulaşmak için
Climb. She needs to climb.
e, neyle tırmanacağız?
Somewhere.
Bir dakika. Etkileşim kur F.
There. Down.
E ne peki? Odaklanma.
Down. That's it.
Ha, focus dediği olay.
That's it. That's the way.
İşte o, işte o, işte yol orası. Yalnız. Bakar mısınız?
You're in danger.
Tehlikedesin. Burası güven değil.
You have to turn back.
Sola dön ve geri git falan diye.
You've got to go. Just drop down. Why is she going down? What's down there? Turn around. Why did she do that? She shouldn't have done it. She can't go back now.
Abi arada
<laughs>
No, this is it. The hidden
sensitivity açamıyorum. Çok durduruyorum ama sensitivity açmam lazım birazcık. Nerede, yok mu sensitivity? Koşma seçeneği, titreşim okey. Şey burada değil dedik. Buralarda değildi zaten. Herhalde sensitivity kapalı.
path.
Ben kendi sensitivity'mi açayım biraz da. Ama yine oyun o kadar çok şey yapmamı istemiyor sanırım. bin altı yüz, bin iki yüz iyi. Ha, meşhur şeye geldik. Kapıya. Evet. Ne izliyoruz?
He's going to hurt you. It's dangerous.
Ölüler Diyarı.
Don't kill me. I'm not one of them.
Be afraid.
Don't listen. I was just hiding. I find I live longer that way. I'll never let the bastards catch me again. Never!
Darkness.
Wait. Who are you?
Druth? Is that you?
For my tales of the Northmen, they call me Druth. A liar.
He's
An old fool. <laughs> Truth is my truth. Huh?
It's good to see you again. You kept your vow.
Guide you in this life and the next. I will tell you my stories
Ne olur yürüme bir de sen ya.
if I may walk with you.
Bir de sen anlatma, zaten kafamın içinde bir sürü ses.
Tell me your stories again, old friend. I'm listening.
The runes seal the gates to hell.
Bir de bu geldi. Müthiş abi.
Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight.
Look really clearly.
Focus, Senua.
Focus, focus, and you'll see.
Tamam, fokuslandım abi.
What happens if you focus?
I can see one.
Hold it in your mind's eye. Find one like it to open the gate.
E
He's not
şimdi bunu aklında tut dedi. Kapıyı açmak için bu işte bunu. İyi de her yerdeler ki.
So brave. You're not safe.
Ne oluyor abi? Ne yapmam gerekiyor şimdi? Bir tane daha bul dediler. Bunu aklında tut. E al işte buralarda var bir sürü.
It's near. Look towards the gate.
Ha gördük. Ha oha.
The gate will open.
Evet. Şurası abi. Uf çok iyi. Bak kapı açıldı. Mührü bozduk. Büyü bozuldu.
The gate is open. Go through the gate.
Go through it.
It's dangerous.
Follow it.
It worked.
They know it's not safe.
I spent six years enslaved in hell, but I watched the Northmen, learnt their ways.
I know you did.
You listened when everyone else laughed. My people paid a heavy price. Carry my stories with you, and together we will make the Northmen feel our fury.
O kadar geren bir oyun ki. Ama böyle tatlı bir germe.
Another voice joins us.
Evet, bir ses daha katıldı, doğru.
Once tried to make them go away. Pretend they weren't real. But what good is that? When we are always here. I guess it's the same with heights. You can stand on the edge, pretend it's going to be okay. But you know that death is near, waiting for you to make that.
Aman aman aman. Başarılı. Yani aktarmak istediği atmosferi çok iyi yapmış ama ben neden düştüm? Ben bunun olması gereken bir şey olduğunu sanıyordum. Bu mouse.
She's too weak. She's gonna be just another body.
Mouse'la bunu şey mi yapacağım? Ha, okey. Ha, tamam. W, A, ya A ve D ile o takılmalarda tam tersi yöne basarak dengede duruyormuşuz. Ben sinematik sandım abi, ne bileyim.
The world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki. The gods feared her bloodline, bad on her mother's side and yet much worse on her father's. So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter.
Bu şey değil mi ya, eski sevgilim?
In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead. To Hela, your Dillion was sacrificed, and with her you must bargain.
Evet, biz bir ölüyü dirilteceğiz. Okey, onu anladım. Dillion'da kimse artık e, Hela'ya kurban verilen. Çünkü Vikinglerde e, dizi izlediyseniz bilirsiniz belki. Vikings dizisinde de her şeyden sekiz adet mi? Bilenler muhakkak vardır. Her şeyden sekiz veya dokuz adet yanlış hatırlamıyorsam kurban edilirdi. Herhalde bu da Hela'ya adanan bir kurban. Öyle bir törende. Biz de Hela ile konuşmaya gidiyoruz. Artık Dillion'ı geri getirmesi için. Ama bir yandan da bayağı terelelli bir karakteriz. Ya aslında bence deli değiliz. Ama çok akılda sayılmayız. Bilmiyorum. Son çaresi olan bir anne olabiliriz mesela. Evet. Yağmur başladı.
Stay back.
Look at it.
You have to open it.
The gate to Helheim divides the living from the dead.
Evet, burası meşhur kapı.
Is that the face of Hela herself?
Yukarıdaki mi?
The half-rotten goddess that rules over Helheim. Whatever horrors lie behind that door,
She can do it.
she must find him.
You can do this. Come on.
Shh.
Combat başlıyor galiba. Çek kılıcı kızım. He-Man. Kapının bir protect koruyucusu falan vardır ama yani onunla falan dövüşmemiz gerekebilir. Sesler çok iyi.
You. You took him from me. I beg you. Let him go. I'll give you what you want. I won't resist anymore. Just give him back.
You going to die. You're killing. You're going to die. Get dying. Get Darkness is coming. Continue, it's overwhelming. He's too fast.
Bir tane daha mı? O kadar iyi ki. Ben hala sinematik sanmıştım bu arada orayı.
Come this far, she needs to keep going.
Ee, gölge oğlum bunlar. Başka bir tuşa mı basmam gerekiyor? Yakın dövüş saldırısı engelle. Kaçın.
Defend, defend yourself.
Ha, okey, ölmek gerekiyormuş. İyi bile savunduk bence.
Your fault. You Don't give up. Don't. You did this.
Diğer elimize niye hiçbir şey olmadı acaba?
A vision of what's to come. Poor Senua. The darkness does not bargain. It does not reason. It is rot. And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her. All of her suffering will have been for nothing. It's just a matter of time.
Aşırı iyi. Okey. Game over oldu, anladık. Evet. Umuyorum çok fazla faillamayız bu hikayeyi. Çünkü başa dönerse kötü.
The hardest battles are fought in the mind. That is what Dillion taught her. With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul. But for now, at least, she still has control of her mind. And she will fulfill her vow, whatever the cost.
He's not real.
Listen to me, Senua. The goddess Hela lies behind the gate to Helheim. To open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valravn. Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead.
To Dillion.
<laughs> İlk olarak hayır.
It won't open. How will she get through? Why won't it open?
O zaman arkadaşlar ilk bölüm e, bu kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bakalım bir sonraki bölümde nereyi seçeceğiz? İllüzyon diyarına mı gideceğiz yoksa e, Ateş diyarına mı gideceğiz? Kapıyı açmak için bu tanrıyı geçmek gerekiyormuş. Bir sonraki bölümde yaparız. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın abi. Bay bay.